Merhabalar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bugün aslında birçoğumuzun problemi olan aldığımız hisse senetlerini veya herhangi bir finansal enstrümanı çok yakından takip etmek, telefonlarımıza yapışmak veya ekranlarımıza yapışmak gibi bir sorunsalı, bir problemi anlatacağım. Bundan nasıl kaçınmamız gerekiyor? Neden kaçınmalıyız? Ve bu konu hakkında kendi deneyimlerimi ve bu konu hakkında önemli görüşleri olan büyük yatırımcıların fikirlerini burada anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kendi hikayemle başlayayım. 2005 yıllarında hisse senedi almaya karar vermiştim. Tabii öğrencilik yıllarımdı. Çok fazla param yoktu ama artık bir giriş yapmak istiyordum. Hisse senedi olarak Microsoft seçmiştim. Tabii bunun sebebi şuydu. 2000'li yıllarda bir dot-com krizi vardı. Yani çok balon olmuştu hisseler, özellikle teknoloji firmaları ve ondan sonra çok büyük bir çöküş olmuştu ve 2000'li yıllardan yani yaklaşık olarak bir sene tam çökmüştü. Ondan sonra da 4-5 yılda böyle hisseler yatay olarak kalmıştı. Orada da ben tabii gözüme Microsoft'u kestirdim. Tabii fiyatı 40 dolardan 12 dolara kadar düşmüştü. Ben 2005'in sonlarında onu 19, 18, 19 dolarlardan aldığımı hatırlıyorum. Tabii çok zekiyim ya, hisse senedi ucuz aldım, yukarı çıkacak ama öyle olmadı tabii ki. Bütün elimde biriktirdiğim bütün parayı Microsoft'a yatırdım. Oturdum artık bir problem çıktı ortaya. Oturdum bütün gün takip etmeye çalışıyorum. Tabii eski telefonlar var o zaman, web browserları falan çok sıkıntılı. Eve gidiyorum, internette deli gibi bakıyorum, bütün haberlere bakıyorum ama bir fayda sağlamıyor bana tabii. Bu sefer zamanla sıkılmaya da başladım ama takıntı haline geldi. Yavaş yavaş yeni hisse senetleri bir sene sonra, bir sene bekledim. Bir sene sonra yavaş yavaş yeni hisse senetleri de almaya başladım. Tabii 2000 yaklaşık 2007 yılında Haziran ayı gibi bir gün eve giderken gece anahtarımı kaybettim. Tabii eve giremedim. Ev arkadaşım da şehir dışına çıkmıştı. Çilingir'i aradım. Çilingir'den fiyat aldım. 150 dolar deyince çok geldi bana. Dedim 150 doları ona vereceğimi gideyim dışarı gezeyim. O zaman gece çıktım dışarı. Fifth Avenue'de orada 59. Street oluyor orası. Apple Store var. Apple Store'un önünde bir kuyruk gördüm oralarda gezerken. Büyük bir kuyruk, çok merak ettim ne olduğunu. Tabii oraya gittim. Sordum insanlara ne oluyor diye. Bu kuyruk dediler, iPhone, Apple firması bir telefon çıkarıyor. İsmi iPhone. Bu telefon müthiş bir telefon. İşte bütün tamamı ekran olacak. E, işte devrim niteliğinde çok hızlı olacak falan. Ben de çok heyecanlandım. Aslında öyle bir niyetim yok. Biraz pahalı olduğunu düşünüyorum ve o zaman da öyle bir durumum yok. Hem öğrenciyim, giderlerim var. Ancak dedim bir girelim bakalım. Zaten şu anda yapacak bir işim yok. Gece birden sırf meraktan sabah 8'e kadar bekledim ve sıra geldi bana. Tabii sıra beni itekledi, öne kadar geldim.
Sordum ne kadar dedim. Dedi ki 200 dolar bana uygun geldi yani böyle bir telefon için. Ama dedi işte kontratlı zaten, orada hikaye orada ama bana yine de dedim ki bari şeye ayırdım, çilingire ayırdığım parayı buraya vereyim. Ondan sonra hiç olmazsa telefon bedavaya gelmiş gibi hissettim tabii. Ama o telefonu aldığıma bin pişman oldum. Sebebi şu. Tabii bu sefer hisse senetlerini çok yakından takip etmeye başladım. Gömüldüm telefona. Hakikaten diğer telefonlara göre daha iyi çalışıyor. Böyle çok eğlenceli de, çok farklı. Onun da bir cazibesi var. Bu başladım hisse senetlerini adım adım izlemeye. Tabii hiçbir fayda sağlamıyor aslında bunları izlemek. 2-3 ay sonra zaten büyük bir kriz başladı. Daha sonra eklediğim hisse senetleriyle beraber Microsoft da dahil hop aşağı geldi. Tabii <laughs> hem yıl 1,5 yıl beklemişim, neredeyse 2 yıl. Bir daha aldığım hisse senedi de aldığımın da aşağısına geldi. Tabii moralim bozuldu, böyle üstümden kamyon geçmiş gibi oldu. Tabii o süreçte bir tane ünlü bir yatırımcının ismini hatırlamıyorum. Bir sözünü okumuştum, hayat hikayesini. Orada şundan bahsediyordu. 1930'lu yıllar sanırım. Alman bu Avrupa'da bir artist, bir sanatçı borsacı oluyor, borsaya merak sarıyor ve bu çok başarılı oluyor. Tabii o zaman telgraflarla emirleri falan gönderiyorlar ve çok başarılı olduktan sonra Wall Street'e taşınmaya karar veriyor. Wall Street'e taşındıktan sonra o kara tahtaları izlemeye başlayınca kazancı düşmeye başlıyor ciddi bir şekilde. Ve bunun kaynağı olarak da oraya yakından, piyasaları yakından izlemesinin aslında ona fayda sağlamadığını fark ediyor ve eski sistemine geri dönmeye karar veriyor. Tekrar eski kazançlarına ulaşmaya başlıyor. Bunu ben gerçekten bunu bir şiar edindim. O zaman dedim ki ya bu kadar, demek ki bu kadar yakından takip etmek, takip ettiğimde ne oldu? Bir şey olmadı. Tabii bu süreçte her şeyi bir kenara bırakarak işte temel teknik analiz ne varsa çalışmaya başladım. Eğitimler almaya başladım. Ondan sonra tabii daha tecrübelenmeye de başladım. 2008 krizini de atlatmışım. Tabii yavaş yavaş zaten hisse senetleri kendilerini topladı ama o dönem tabii para olsaydı da alttan alabilseydik ki olsaydı da para alttan alamazdım. Çünkü oldukça korkuyordum. O zaman alamazdım diye tahmin ediyorum. Tabii Warren Buffett da aslında bununla alakalı bir şey söylüyor. Ne diyor? Diyor ki çok fazla piyasaları takip etmeyin. Oradaki o gürültü, noise dediğimiz gürültü sizi rahatsız eder ve doğru kararlar veremezsiniz. Hakeza ben de prensip olarak bir yöntem belirledim. Çünkü şunu fark etmeye başlamıştım. Mesela işleme giriyorum. İşleme girdikten sonra stop ve kar al noktalarımı belirledim. Bu sefer ekranın başındayken hop stopa doğru geldiğinde stopu aşağı Kaydırmaya başladım. İşte take profit, kar al noktasını karı aşağı indirip onu yakalamasını falan böyle kendi kendime oyun oynadığımı fark ettim. Yani burada kendimi kandırmaya başladığımı fark edince tabii bu bütün aldığım eğitimler, işte dinlediğim hikayeler sonra beni burada disiplinli olmam gerektiğini ve burada kararlı olmam gerektiğini, başka türlü bu işin içinden çıkamayacağımı anladım. Ben de artık şu kararı verdim. Mesela bir stop noktası belirledim, bir kar al noktası belirledim. Onu asla değiştirmeyeceğim. Ekranı kapatacağım. Gerçekten ona başladıktan sonra bütün hikaye dönmeye başladı. Burada benim karlılığa dönüş hikayem tamamıyla budur. Yani kararlı olmak, stop ve kar al noktalarını değiştirmemek oldu. Hakeza hisse senetlerinde de ilk aldığım noktadan itibaren mutlaka aşağıdaki alacağım yerleri belirliyorum. Yani piyasa düşerse onları önceden belirliyorum. Yani piyasa düştükten sonra oturup çalışmıyorum ben buna. Ve bu şekilde piyasaları takip etmeye başladım. Burada da benim çıkarttığım ders sadece bu değildi tabii ki. Diğer çıkarttığım bir ders ise bir hisse senedi sadece ucuz diye alınmamalı. Dinamiklerine bakılması gerekiyor. Gerçekten neden düşmüş? Bunun asıl sebebi nedir? Bunu anlamak gerekiyor. Bunu anladıktan sonra gerçekten bir fırsat varsa değerlendirilebilir. Ancak dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü ben bunu yaşadım. Mesela hisse senetlerini o dönem yaşadım. Zaten sonra çok yaşadım ama aldığınız hisse senedini bakıyorsunuz çok yukarı gitmiş bir hisse senedi hafif aşağı geliyor. Onu almıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu zaten çok riskli. Bu biraz aşağı geldi ama çok aşağı gidenler var. Öyle çalışmıyor maalesef. Çünkü o hisse senedinin gerçekten çok iyi karlılığı var. Ciddi büyüyen bir şirket. Bundan dolayı her düşüşü alım fırsatı olabiliyor. O yüzden bu da bana bir ders olmuştu. Bu dersleri çıkararak geldim. Benim de tavsiyem o hisse senetlerini aldıktan sonra ekranlarınızı kapatın. Çok fazla ilgilenmeyin. Zaten piyasadaki büyük hareketlerde inanın size geliyor haberler. Yani o zaman bakarsınız ne oluyor veya alarmlar kurarsınız. Dersiniz ki buraya gelirse ben buradan eklerim bir parça daha veya şuraya gelirse. Çünkü hisse senedinizi araştırmaya devam ediyorsunuz. Hisse senedini takip etmekten ziyade grafiklerini hisse senedi hakkında araştırma yapmanız daha doğru olacaktır. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.